Yine ben hatırladığım kadarıyla o dönemde bizim büyüklerimizden oruç tutanlar olurdu. Bir gün oruç tutanlar olurdu. Diyorlardı, oğlum bugün Şah-ı Merdan Ali'nin doğum günüdür. Bugün Şah-ı Merdan Ali Hazreti Peygamber'in kızı Fatimetül Zehra ile evlenmiştir. Ağırlıklı olarak bu tema bizim yörelerimizde vardı. Kimi zaman da isteyenler mezarlara giderlerdi. Kendi mezarlarını ziyaret ederken bir çera uyandırır, ondan sonra bir dua okur ve de lokma götürenler de olurdu. Hali vakti yerinde olanlar o dönemde kurban da tığlayabilirlerdi. Kurbanı olanlar da olurlardı. Diyorlardı ki bu Nevruz kurbanıdır. Şah-ı Merdan Ali'nin kurbanıdır. O yine o dönemde olanaklar eğer el vermişse, o gün köyde zakir varsa ya da bir dede varsa deyişler de söylenirdi. Güzel giyinen kızlar, erkekler ondan sonra bir araya gelir, muhabbet ederler. Hatta halay çekenler de olurdu. Ve böylelikle o karanlığın ve yobazlığın yaşandığı Anadolu topraklarında hiçbir zaman o Alevi Kızılbaş pirleri, o demir çarıklı, kızıl sarıklı ve o Anadolu'nun her karış toprağında izleri bulunan o Alevi pirleri bu yolu, bu erkanı kaybetmemek için de çok büyük de çaba sarf etmişlerdir. Bu bakımdan günümüze kadar bu şekilde ulaştı. Tabii bugün kırsal alanda çok fazla insanımız kalmadığı için köylerde ne şekilde kutlanıyor onu tabii uzun süredir biz köylerden ayrıldığımız için kent ortamındaki Nevruzlarımızı kutlamaya çalışıyoruz ve cemevlerimize de bu kutlanmaktadır. Bizim özellikle Mersin Cemevi'nde bunun çok önemli hazırlıkları yapılıyor ve Türkiye'de de ilk kez 2013 yılında Mersin Cemevi'nde, özellikle cemevlerinde ilk kutlanan Nevruz Mersin Cemevi'nde olmuştur. 2013 yılından 2019 yılına kadar hiç aralıksız kutlandı. 2020-2021'de ise pandemi nedeniyle biz ara vermek zorunda kaldık. 2022'de bu sene yine 27 Mart'ta Pazar günü önceden belirlenmiş bir programımız var. Semahlarımız dönecek, dualarımız, gülbenklerimiz okunacak. Ardından da Nevruz ateşimiz uyandırılacak, yakılacak ve geniş boyutlu bir kutlama yapılacak. Nevruz'un ülkemize, dünyamıza barış, huzur ve kardeşlik getirmesini diliyorum.